122. rehber bilgimiz oldukça kısa bir rehber bilgi arkadaşlar. Şimdi soru tarzı üzerine duracağız. Mesela şöyle bir ifade var. A bölü B ifademiz 1 bölü 2, C bölü B ifademiz 3 bölü 4 olarak verilmiş. Bizden A bölü C değeri isteniyor. Bu tarz sorularda yapması gereken şey iki etapta ortak ifadeleri görmek. Burada dikkat ederseniz B'lerimiz ortak. B'nin önünde 4 var. Şurada B'nin önünde 2 ifadesi var. Öyleyse buradaki ifade de yine 4 yapabilmek için verilen eşitliği 2 ile çarparız. Eğer ifade 2 ile çarparsak 2 bölü 4 ifadesini elde etmiş oluruz. Bakın B'nin önünde 4 var. B'nin önünde 4 var. C'nin önünde 3, A'nın önünde 2 ifadesi var. Burada şunu yapmamız lazım. A'nın önünde 2 olduğu için A değerini 2K diyeceğiz. B'nin önünde her iki tarafta da 4 olduğu için B ifademiz 4K değerine eşit. C ifadesi önünde de 3 olduğu için C değerimiz de 3K ifadesi eşit olur. A bölü C değeri bizden istenmiş. Yani 2K bölü 3K ifadesi oranladığımızda 2 bölü 3 değerine eşit olacak. Şimdi sorularımıza geçelim. A bölü B değerimiz 2 bölü 3, B bölü C değerimiz 6 bölü 7. Bizden yine A bölü C değeri isteniyor. Burada soruda dikkat etmemiz gereken şey yine ortak ifade. Ortak ifademiz burada da B ifadesidir. B'nin önünde 3 var. B'nin önünde 6 ifadesi var. İki ifadede öndeki sayıları işlemem gerekecek. Bu yüzden şuradaki ifadeyi 2 ile genişletirim. 2 ile genişletirsem 4 bölü 6 ifadesi eşit olur. Yani A gördüğümüz yere 4K diyeceğiz. B gördüğümüz yere 6K. B'miz 6K olduğundan C değerimiz 7K'dır. A gördüğüm yere 4K, C gördüğüm yere ise 7K yazarsam arkadaşlar ve istenen oran değeri 4 bölü 7 ifadesine eşit olur. Aslında bu soru tarzı şu şekilde karşınıza gelebilir. Yani içler dışlar çarpımı yapmış şekilde karşınıza gelebilir. Mesela 3A eşittir 2B ifadesi, 7B eşittir 6C ifadesi. Öğrenci genelde burada değer verip işlem yapmaya çalışıyor. Yalnız değer vermenize gerek yok. Bakın aynı ifadeler, sadece yapmanız gereken şey A bölü B değeri ve B bölü C değeri bulmak. Yani şuradaki ifadeye benzetmek. B'yi eşitliğin sol tarafına atarsam A bölü B değerim 2. 3'ü de sağa attım. Bölü 3 ifadesi. Aynı şekilde C'yi sol tarafa atarsam B bölü C ifadesi elde etmiş olurum. 7'yi sağ tarafa attığımda 6 bölü 7 ifadesi olur. Aynı soru tarzı bakın daha farklı şekilde karşınıza çıkabilir. Şimdi ikinci ve son sorumuza bakalım. Testimizin son sorusu. A bölü B değerim 1 bölü 2. B bölü C değerim 3 bölü 4. Bu soruda da yine aynı şekilde ortak olan ifademiz B değerimizdir. B'nin önünde 2 var. B'nin önünde 3 var. Bunları işlemek için Birinci kesri 3 ile genişletirim. İkinci kesri 2 ile genişletirim. Eğer 3 ile genişletirsek ifademiz 3 bölü 6 olur. 2 ile genişletirsek 6 bölü 8 ifadesi eşit olur. Buradan A değerini 3K dersek B değerimiz 6K, B'miz 6K olduğundan C'miz de 8K ifadesine eşittir. A gördüğüm yere 3K yazıyorum. C gördüğüm yere 8K yazıyorum. 3K artı 8K ifadem 11K ifadesidir. 11K değerimiz 22. Buradan K değerini 2 olarak buluruz. Bizden A değeri istenmiş. A'mız 3K ifadesiydi. A'mız 3K ifadesi olduğundan 3 çarpı 2 ifadesini alacağız. Yani 6 eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.